Söyle şimdi abi.
Makineyle işimiz bittiğinde her akşam tapamızı çıkarıp suyumuzu komple boşaltıp filtremizi de söküp temizliyoruz. Tekrar su boşaldıktan sonra filtremizi temizleyip yerine takıyoruz. Tapamızı da takıyoruz. Şöyle görüldüğü üzere iki tane kolumuz var. Bir altta bir üstte, birer vidayla bağlı. Bir tane de üstte. Üstü de göstereyim. Bir tane de şöyle üstte. Bir tane vidayla bağlı. Alt üst fark etmez. İkisi de aynıdır. Aynı yerden komut alır. İkisi de aynı koldur. Şöyle takıyoruz. Olay bu. Haftada bir kez şu kolu söküyoruz. Veyahut da 3-4 gün suyun kireçli durumuna göre. Şunlar büyük olan yıkama, küçük olan durulama. Şu iki kapalıyı ellemiyoruz. Bakın iki tane körlü var. Ellemiyoruz. Üst koldaki de aynı. Söküyoruz şunları. Durulamaları. Çıkarıyoruz. Bir bardağın içerisine koyuyoruz. Üzerine kireç çözücü koyuyoruz. Bir 3-5 dakika bekletip çıkarıp temizleyip içinin temiz olup olmadığını görüyoruz. Tıkalıysa sudan gelen pislik vesaire iğneyle temizliyoruz. Böyle yuvası var, kanalı var. Şöyle geçmeye yuva oturtuyoruz. Fiskezimizi sıkıyoruz. Olay bitiyor. Yıkamalar tıkalı olursa şöyle hafifçe vurduğumuzda içine düşecektir. Şöyle yaptığımızda şuradan düşecektir. Ola ki düşmedi. Hangisi tıkalıysa söküyoruz. Güzelce temizleyip bakın yuvası var, kanalı var. Yani aynen oturtuyoruz. Takıyoruz. Sonra kolumuzu yerleştiriyoruz. Vidamızı takıyoruz. Altı ve üstü olmak üzere. Makinemiz kapağımızı kapatıyoruz. Düğmemize basıyoruz. Bu düğmeye ilk basıyoruz. Su almaya başlıyor. Su almayla beraber deterjan pompalarımız da dönüyor. Deterjanın dozajını alıyor. Aldıktan sonra şimdi makine duracaktır. Durduktan sonra en az bir 20-25 dakika, yarım saat biz bekleyeceğiz. Suyun ısınmasını. <coughs> Yarım saat.
Nasıl anlıyoruz ısındığını?
Şimdi bakın şu lambamız var. Şu lambamız birazdan yanacak. Söndüğünde hazır demek. O da şöyle.
Şu lamba.
Evet, şu lamba. Bakın bu lamba yıkama demek. Bak görüyor musunuz?
Evet.
Şu lambada iç kazanın termostat derecesi var. İşaretler gösteriyor. Suyun ısındığını gösterir. Lamba yandı mı hazır demek. O da yarım saat. Yarım saat sonra geliyoruz. Şu program. Bakın burada kısa var. Burada uzun var. 3 tabak sıralıyor. İçeride olursa 2 dakika. Dışarıda olursa 3 dakika programımız var.
İçeride basılı olursa 2 dakika.
2 dakika. Dışarıda olursa 3 dakika. Böyle 2 dakika. Böyle 3 dakika.
Hangisi daha iyi?
3 dakika olması daha iyi. Daha temiz, daha güzel olur.
Dışarıda olması.
Tabii dışarıda olması. Ondan sonra suyunu aldı. Bakın alsın, dursun. Durduktan sonra biz bu düğmeye basmıyoruz. Ta ki su ısınana kadar. Isındıktan sonra bu düğmeye basıp yıkama komutu veriyoruz.
Tabakları koyduktan sonra.
Tabii tabaklarımızı yerleştiriyoruz. Suyu ısındı. Kıvamına geldi. Tabaklarımızı diziyoruz. Yerleştiriyoruz. Bu düğmeye bastığımız vakit yıkama yapar. Aman abi bir şey mi yaptı?
Hı. Evet.
Şimdi abi şu anda suyunu alsın. Bakın dursun. Durmak üzere. Eğer bu su, bakın şu anda durdu. Şu anda ben yıkama yaparsam su soğuk olduğu için köpürür.
Evet.
Şöyle denemek için basıyorum. Bastım, yıkama yaptım. Ama yıkama yapıyorum. Bakın su köpürdü hemen. Çünkü su soğuk. Suyun ısınması lazım. Su ısındıktan sonra bu düğmeye basıp yıkama yapıyoruz. Basıyoruz, yıkama yapıyor. Yıkamayı bittikten sonra durur. Kapağımızı açıyoruz. Sabahımızı çıkarıyoruz. Yenisini veriyoruz. Artık düğmeleri ellemek yok. Düğmeler basılı. Manyetik switch var devrede. Tekrar kapattık mı yeniden yıkama yapar. Olay hepsi bu.
İptal etmek için
Düğmesini kapattınız mı yıkama yapmaz. Ama bunu kapatmayacaksınız. Bu hazır duracak.
hiç.
Bunu kapatırsanız su soğur.
He, tamam.
Bu içeride olacak. Bunu kapatacaksınız. Yıkama yapmayacak. Bu suyunu sıcak tutar. Termostatiktir zaten. Kestim derecesine gelir.
Anladım. Peki tabakları nasıl koyuyorsun?
Tabaklara gelelim. Şu çatal kaşık. Kesinlikle çatal kaşıkları şunlara koymak yok. Şuna konulacak.
Tamam. Tamam.
Şu fincan, kase, bardak, çanak vesaire.
Nasıl koyuyorsun mesela?
Şöyle diziyoruz içerisinde. Bu şekilde.
O kadar.
Bu kadar. Diziyoruz.
Fincan, bardak, bardak.
Aynen. Kase vesaire. Bu onun için. Şu da tabak. Şuna da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tabak buraya. 7 de buraya. 14 tabak. Her seferinde 14 tabak alır. 14 tane tabağımızı yerleştirip kapağımızı açıp içerisine koyuyoruz.
İkisini birden koyabiliyor muyuz?
Hayır. Tek tek. Kapatıyoruz. Yıkamaya başlatıyoruz. Olay hepsi bu. Tamam abi. Ondan sonra kesinlikle el deterjanı girmeyecek. Burada güzel, çok güzel bir şekilde suyu duruluyoruz makineyi. Tabağımızı, çanağımızı vesaire. Duruladıktan sonra makine veriyoruz. Çamaşır suyu, porçöz, kireç özü vesaire kullanmak kesinlikle yok. Makineyi mahveder, çözültür. El deterjanı vesaire ise çok köpürür, su sıkıntı olur. Bunları deriz. Haftada bir kez önermiyoruz ama içi çok kireçlendi. İçini böyle makinalar için kireç temizleyiciler var. Alıyoruz. Onun dozajlaması üstünde yazar da 100-150 gram kadar döküyoruz suyun içerisine, böyle suyunu aldı. Boşaltıyoruz içine. Düğmeye basıyoruz. Bir 3-4 kez yıkama yapıyoruz boşta.
Porçöz.
Evet. 150 gram ama makinalar için.
150 gram.
Evet, bulaşık makinaları temizlemek için kireç çözücü var. Ondan alıyoruz.
Bulaşık makineleri için.
Evet. İçine boşaltıyoruz. Bir 3 yıkama, 3-4 yıkama yaptırıyoruz. Boşaltıyoruz o suyu. Tekrar bir su daha aldırıyoruz. O suyla da bir kez kendini yıkayıp boşaltıyoruz. Tamam. Haftada bir kez.
Suyu boşaltmak için şeyi çekiyoruz.
Tapayı çekiyoruz. Olay hepsi bu abi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Usta.